İlk defa.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir düğün hazırlığı. Gördüğünüz gibi
Merhaba.
Merhaba. Arya, ayakkabımı verebilir miyim?
Ayakkabılarımızı giyiyoruz.
bir kuaför
Macerası.
macerası çıkıyoruz.
Kuaföre gidiyoruz. Düğün hazırlığı Arya ile biz saçlarımızı yapacağız.
Saçlarını yaptıracakmış bu ponçikler.
Ama ikimizinki aynı model olacak. Evet.
Hmm, hadi bakalım.
Çünkü biz iki kuzeniz.
Evet, siz kuzensiniz.
Yani kardeş sayılırız.
Ben teyzeyim.
Bu da benim bacıkom.
Biz kardeş sayılırız. Bu dokuz yaşında, ben altı yaşındayım.
Nazlıcan'la Bedirhan, o da Suphi.
Yapıştırdın mı Cancan?
Bu da Can Can.
Tamam.
Yapıştırdım ama
Hadi gel gidelim.
Tutar.
Nereden gidiyoruz? Buradan.
Tutar tutar, niye tutmasın? Bu da kuru. Beyaz ayakkabı, siyah çorap. <laughs> Giyeceğim mi? Allahu Ekber. Yıktı ortalığı.
çok sinirliyim.
Sebep?
Bilmiyorum.
Neye sinirli olduğunu bilmeyen bir insan.
Gerginim şu an.
Sebep? Onu da bilmiyorum.
Acele yaşamak hiç bana göre değil.
Biz evet sakin sakin. Arkadaşlar şimdi biz böyle düğün falan var ya. Böyle bir panik o. İşte yetişeceğiz, yok kuaföre gideceğiz, yok. İşte ablamın birkaç yapılması gerekenler var. Müsaade eder misiniz? Bravo. İşte o yüzden o geriliyor hemen. Her şey böyle sakinlikle olsun, sakinlikle gidilsin. O yüzden mesela biz düğünlere de aynı gün gideriz hep.
Kaça kadar yükseldi bu? Arya, Arya, Arya.
Çünkü o beni kuaföre götürür, alır, aynı gün gideriz, hemen geri döneriz.
Hadi Arya da alır.
Beni gelmeden önce tembihliyor, orada kalmayalım, eve gitmeyelim.
Arkadaşlar biz Arya ile saçımızı açtık çünkü kuaföre gidiyoruz.
Şimdi evet açmışlar, şimdi kuaföre gidiyoruz.
Arya saçımızı şöyle yapalım mı?
Bir saniye basarsan.
Hani sen yapmıştın ya şöyle.
Ay biri gitti, bir dördü. Eksi dörde bastım değil mi?
Eksi üçe bastım. Eksi üçteydi araba.
Eksi dört.
Asansör aşağı yönde gidecektir.
Evet.
Eksi üçte değil miydi araba?
Hayır, eksi dört.
Kapı kapanıyor.
Bizi.
Biz saçlarımızı açtırdık.
Bak kulakları kızardı arkadaşlar gerginlikten.
Saçlarım bile kel, şuna bak.
<laughs>
Niye ger geride?
O düğün seyran ona göre değil.
Ne bileyim.
Arkadaşlar biz Arya ile saçımızı şöyle yaptıracağız.
Evet. Şafak ev, sen evlenmiyorsun, sıkıntı yok. O
Ya işte.
Şuradan şöyle yaptıracağız.
iş bitti yıllar önce. <laughs>
Belki.
O öyle alanlarda bulunmayı da sevmiyor.
Arya öyle yaptırmış oluyor.
Evet, düğün sevmiyorum sanki.
<laughs>
Tamam git kahvede otur.
Aslında
Bırak düğünü.
Hayır, o o mesela oraya gideceğiz, orada duracağız falan.
ya bir sürü tanıdık manıdık böyle sürekli.
İnsan seviyor aslında ama uzaktan.
Anneannenin yanına git, rahat et.
Ha.
Sadece bir buçuk saat gitmesin, senin düğün biter zaten.
<laughs> O yüzden gerek yok.
Yuppi.
Kocam yanımda olsun. Neyse arkadaşlar biz gidiyoruz bakalım.
Hadi gel. Dayım önden gidelim.
Şimdi kuaförde çekmeye devam edelim.
Evet. Fönümüz çekiliyor.
Evet ama biz kardeşler hala
Onları da yapacağız. Şimdi ablam kırık fönü istiyor. Kırık fönü yapıyorlar. Ben saçımı tabii ki de düz fön. En son hepimizin yapılınca çekmeye devam edeceğim. Böyle şuradan göstereyim. Böyle lülük lülük. Bunlar da saçlarını şöyle ördürecekmiş.
Şöyle örümcek, bunlar açık kalacak.
Hmm. Çok biliyor bunlar.
Arya,
Şımarmıyoruz.
Arya, sen, ben senin arkana geçeyim.
Evet, biz iyice süslenelim sonra devam edelim.
Yüz tane el ayak al.
Evet arkadaşlar, düğüncüler hazırlandı. Saçlar yapıldı, süslenildi. Arkanızı dönün bakayım. Ah, örüldü saçlar.
Bana bakın şimdi de.
Şöyle göstereyim. Bu da bunları çekiyor. Onun da saçı yapıldı. O da düğüncü saç oldu. Dur, onunki Helen oldu. Helen.
Helen'im ben.
Helen elbisesi de giyecek zaten.
Gülümseyin.
Şimdi eve de gideceğiz birazdan.
Hadi bakalım.
Şimdi Helen'imizi aldık. <laughs> Gidiyoruz. Ben tabii klasik arkadaşlar düz fön. Ben, bana gelmiyor süslenmeler.
Annem o kadar ben hoşlanıyorum.
Evet.
Arkadaşlar ben durduramıyorum kendimi.
Oy.
Heh. O kendini durduramıyor.
Vallahi biz makyaj altına
Kleopatra gibi gezmeyi seviyor arkadaşlar. Şoför de, he, şoför orada. Hiç çağırmayalım kızana yazık. Biz gidelim. Mutlu musunuz lan? Mutlu musunuz? Sevil Hanım, nasıl, beğendiniz mi kuaförümüzü?
Tabii ki daha önce de gelmiştik yıllar önce bir kere.
Hep denk geliyorsun demek ki. Ben arkadaşlar İstanbul'da buraya geliyorum hep. Seviyorum. Çünkü ben saç yaptırmıyorum. Sadece fön çektiriyorum.
Ben yaptırıyorum, yaptıklarımdan da memnunum şu an.
Baba.
Evet, yaptıklarından da ablam bayağı memnun kaldı. Çünkü hoş da olmuş. Ben de memnun kaldım. Ama ben sıcaklıyorum arkadaşlar. Yani bir insanın bir saat benim saçımla uğraşması beni sinirlendiriyor. O yüzden sevmiyorum. Şimdi böyle arabaya gidiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar gün içinde ne yapacağız? Ne edeceğiz bilmiyorum. Şimdi bir düşünüyoruz, taşınıyoruz. Bakalım arabaya geçelim, ondan sonra konuşacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi düğün düğüne gitmeden önce bir yemek yerine geldik böyle.
Aride ne yiyeceğiz?
Evet. Tantuni yiyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar.
Bu da bizim neyimiz arkadaşlar. Bu da hayır hayır.
Yemekleri unutsun diye.
Çok heyecanlı.
Yemekler hazırlanınca ötecek bu. Biz de onu almaya geleceğiz.
Evet.
Çok heyecanlıyız çünkü birazdan düğün başlayacak.
Evet. Ne kadar kaldı? üç saat kaldı.
üç saat veya
Eve gideceğiz, daha giyineceğiz.
Aa dört dakika kaldı.
evet daha giyineceğiz, elbiselerimizi süsleneceğiz ve düğüne gideceğiz.
Dört dakika. Arya dört dakika kaldı. Ve makyaj yapacağız biz Arya'yla.
Bu seferlik izin vereceğim arkadaşlar Tuvana'ya da makyaj yapmak istiyor. İlk kuzeniyle birlikte makyaj yapacaklar. Arya Derin tecrübeli çünkü doğum gününde de Tuvana'ya bir şeyler yapmıştı. O bayağı yetenekli de bu konuda. Bakalım. Ablam da geldi.
Dört dakika tak.
Merhaba. Yemek söyledik, önden çay içeceğiz.
Arkadaşlar dört.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Oo, teşekkürler.
Arkadaşlar dört dakika kaldı.
Evet.
Yemeğimizin hazırlanmasına.
Evet arkadaşlar, saçlarımı da görün bari. Ben kuaförde beni çok göremediniz. Böyle klasik ben yani, fön çektirdim.
Biz de böyle yaptık. Arya ile kardeş.
Onu gösterdim ben Şafak'cığım. Şimdi arkadaşlar tantuni yemek yiyeceğiz. Kumpir varmış, köfte varmış, ciğer varmış. Ondan sonra çöp diye bir yer var. Bir sürü şey var aslında burada baktığınızda ama şimdi biz tantuni yiyelim dedik.
Sonra oyun alanına gideceğiz. Anne yemek yedikten sonra oyun alanına gidebilir miyiz?
Hayır gidemeyiz. Düğüne gideceğiz ya Alya Tuvana. Her zamanki gibi Alya Tuvana sözümü kesmeye devam ediyor. Bu arada evet arkadaşlar önden bir çay içelim dedik. Zaten kahveleri bile çayda içtik. Kuaförde içtik yani düşün, evde içmedik. Sabah kalktım bunları yıkadım ben bile. Düşünün sabahın seherinde bunları yıktım.
Ama biz kaldırdık bunu.
Hayır ben sizin içeriye girdiğinizi duydum. Ben kendim kalktım. Haksız mıyım Ali Derin? Ben size seslenme Alya Tuvana diye sana. Sonra baktım bunlar uyanmış, hemen banyoya. Valla bugün yoğun ve tempolu geçiyor. Tabii size hepsini çekemiyorum çünkü arabayla oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gidip geliyoruz. Şimdi yemekler gelsin bakalım tantunisi güzel mi arkadaşlar? Güzelse söyleyeceğim. Arkadaşlar biz yemeği yedik. Valla yemekte çekemedim çünkü şu beni çıldırt yemek konusunda.
En al.
Ama şey yapacağım şimdi.
Ama anne sebze yemeği istiyordum ben.
O çok alıştı arkadaşlar sebze yemeye. Böyle et falan yemiyor. Onu da ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi şeyleri falan geziyoruz. Çanta manta bakıyor ablam. Ee, işte ayakkabı falan bakıyor. Ben de bir tane beğendim. Şu beyazı çok beğendim. Şafak Bey, ben o beyazı bakmak istiyorum.
Evet arkadaşlar biz makyajımızı yapıyoruz.
Evet, makyaj yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce allıktan başlamak istedik.
Evet benim alanım bitti.
Yani bakayım.
Bundan da sürebilir miyim?
Arkadaşlar ben normalde Tuvana'ya izin vermiyorum biliyorsunuz. Ama şimdi düğün diye çok
Ben şunu bağlasana ablacığım.
Şimdi
istediler.
Ablacığım şunu bağla.
şimdi hangisini yapalım? Şimdi
Bir saniye
Şimdi
bunu yapalım.
ablam geldi.
sıra bir şey demiştik. Hangisiydi?
Bu.
Tamam.
Şafak'a bağlatabilir misin?
Tamam, sıra olmuş.
Elim dolu.
Dur fırça alayım, elle yapmayalım.
Şafak şunu bağlasana arkasını.
Arkadaşlar Tuana fırça almaya gitti. Bu dökülmüş.
Hmm.
Islak mendil var mı?
Ay, aşkım halıya da tutuyorsun. Halıya tutma, halıya tutma. Orada tut. O değişecek koltuk zaten. Halıya tutmayın, tamam mı hiçbir şeyi?
Tamam.
Arkadaşlar koltuğa makyaj malzemesi döküldü şu an.
Bu kırılmış. Bir
Hangisi?
bana fark etmez.
Abla neredesin bir bakayım.
Ben İlk sen başla.
Sen ne giydin? Evet. Helen olduk. Gel yanıma bir görelim ya şöyle boyunu, posunu, endamını.
Çoraplarımla olmaya girdi.
Ya çıkaracaksın şimdi, topuklu ayakkabısını giyecek ama.
Evet. Evet.
Şimdi o da hazırlansın. Ben de hazırlanayım, çekmeye devam edeyim.
Bye bye. Yaptım yine de.
Evet arkadaşlar. Meşhur kadayıflı, ay, kaymaklı kadayıf yiyoruz. Düğüne gitmeden enerjileri alın.
Dur bir dur.
Sonra halayın başı benim, kirpiğe kaşı benim.
Dur bir tane. Siz bakmayın bizim bu kadar modern göründüğümüze. Bir Erzurum müziği duyduğumuzda hemen modumuz değişebiliyor.
Ya ne alakası var modernlikle şarkının? Arkadaşlar biz halaylara aşık bir milletiz. Türk halkı olarak. Ve ne yapacağız? Halayın tello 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 can tello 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 can. Bak kafamda hemen tello tello oluyor. <laughs> Şimdi düğün alanında arkadaşlar herkesi çekmem tabii ki.
Seviyoruz bu hayatı.
Ama şey, biz şöyle gördüğünüz beşli halay çekerken bir video tabii ki gelecek. O yüzden videonun devamını izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi giyindik. Şimdi makyajımı da yaptım.
Gidiyoruz.
Ay parçası gibi parlıyorlar. Tuvana o kadar çok yüzüne bir şey sürmüş ki Arap bacı gibi.
Ya anlık çok sürdü.
Bak.
Her bütün anlıklardan sürdü.
Tam teyzesinin yeğeni o.
Evet, teyzemizin
Bu Kamil de ben. Yani çocuklar çok
ayakkabımızı da gösterelim. Allah'ımıza bir şükür.
giydik Elizabeth Arden gibi.
Burayı açabiliyoruz.
Birazdan dayım gelecek ve
Arabaya binip yolculuk başlıyor. Bir buçuk iki saatlik bir yolculuk yapacağız arkadaşlar.
aynen öyle.
Bir saat yirmi dakika gösterse de o kesin bir buçuk saatin üzerinde.
Aliye'nin
Daha da üzerindedir bence, iki saati bile.
arkadaşlar çubuk kraker yiyecek bir şey aldık.
Tabii yolluk. Yolluk aldı. Tuvana o kadar çok pembe sürünmüş ki yüzü gözükmüyor artık.
Bugün yedikleri.
<laughs> Bir boya gibi vuruyor böyle. Evet arkadaşlar. Kendimi de şöyle göstereyim. Ay gibi parladım. Sen bir aysın. Şimdi arkadaşlar düğün salonuna gidiyoruz.
Hayır, ben bir ayım ve parlanmış.
Bye bye.
Hadi yerleş.
Arkadaşlar burası yıkılıyor. Görseniz yani şöyle söyleyeyim. Biraz gitmiş olsaydı misafirler biz bize kaldığımızda çekecektim. Eğer öyle bir fırsatım olursa çekeceğim. Şimdi bana bakıyorlar.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
<laughs> Benim kızım geldi. Biraz üstünü değiştirdi. O biraz problem yaşadı. Bu arada alerjisi tuttu. Ee, burada ben görmeden pasta yemiş maalesef. Ama şey, halledeceğim şimdi, ona da bakacağım. Baktım daha doğrusu, üstünü falan da değiştirdim. Işığı açsana, ışık gitti galiba. Güzel mi? Dediğim gibi arkadaşlar, eğer kalabalık azalırsa, biz bize kalırsak video çekeceğim.
Kenar gezer, ela gözler, çifte beller, tatlı dillerine hayran. Ela gözler, çifte beller, tatlı dillerine kurban.
Kendime alkış bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.